Merhabalar, ben Gülşen Aydın, kırk dört yaşında İstanbul doğumluyum. Mübadil geliniyim. Şimdi de tepside tarhanamı anlatacağım. Tarhanayı önce yazın biz tarhanamızı yoğuruyoruz. Yoğururken içine soğan, domates, yumurta, un, biraz yağ koyuyoruz. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Her gün bunu aynı şekilde un koyarak yoğuruyoruz. O çok güzel bir şekilde mayalanıyor. Bunu bir hafta yedi gün kadar mayaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra bir gün erken kalkıyoruz. Onu parçalıyoruz. Çok güzel kurutuyoruz. Onu kuruduktan sonra ters yüz yapıyoruz ki güzel kurusun, rutubet olmasın. Kuruttuktan sonra bunu ovmaya geçiyoruz. Güzelce ovuyoruz. Ovduktan sonra eleğimizi alıyoruz. Eledikten sonra bir çarşafın üzerine koyuyoruz. Çarşafta bu bir iki gün kuruyor. Kuruduktan sonra taze taze pişiriyoruz. Pişirirken de kaynayan suyun içine tarhanamızı atıyoruz. Tarhanamızı yavaşça kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra üzerine kırmızı yağ yakıyoruz. Yağın içine biraz kırmızı toz biber koyuyoruz. Bunu da atıyoruz üzerine. Çok güzel bir kıvamı oluyor. Kaynadıktan sonra, piştikten sonra tarhanamız bir kase süt atıyoruz. Ondan sonra onu güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz. Tepsimize ekmeklerimizi kırıyoruz güzel bir şekilde. Onları önce fırınlıyoruz. Fırından bir çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra tarhanamızı üzerine atıyoruz. İsterseniz üzerine ekşimik, peynir de koyabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Kırmızı yağı tekrar yakıyoruz. Pul biber olur, toz biber olur. Bunu üzerinde güzelce gezdiriyoruz. E, tarhanayı kenara aldıktan sonra bunun yanına pırasa, taze soğan, kuru soğan, üzüm bunları hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra güzelce afiyetle yiyoruz. Herkese afiyet bal şeker olsun diyorum.